Çalışmalarımız arkadaşlar, burada gördüğümüz şu eski hali, yukarıdaki eski hali Demirciler Çarşısı. Buradaki 16. yüzyıldan kalma bir çarşı. İlk defa restorasyon yapıldı. Tabi bu binalara eklemeler olmuş. Binaların bazı kısımları zarar görmüştü iş yerlerinin. Hamdolsun bize nasip oldu. Biz de bu ecdadın bize emanet olan bu çarşıyı restore ederek geleceğe emanet ediyoruz. Tabii burada sadece bu çarşı değil, aslında biz burada bir ada oluşturuyoruz bu bölgede. Burada bir ada şeklinde bir destinasyon var. Hem Dulkadiroğlu Belediye'miz hem de Büyükşehir Belediyesi bu bölgedeki tarihi eserleri ayağa kaldırıyoruz. Tabii sokak sağlıklaştırmaları yanında restorasyonlar binaların dünkü açılışını yaptığımız bina da hemen bunun arka cephesinde. Bu bölgede yoğun şekilde restorasyonlar ve sokak iyileştirmeler devam etmekte. İnşallah burada o yüzlerce yıl önce ecdadımızın inşa etmiş olduğu bu güzelliği gün yüzüne tüm mahalle olarak ortaya çıkaracağız. Ve inşallah Türkiye'mizin yani bu alandaki en iyi örneklerden bir tanesi olacağı inancındayız. İçinde müzelerde, Dondurma Müzesi de bu destinasyonun içinde kapalı çarşılarımız var, camiler var. Kaleyle de bağlantı kuruyoruz. Kale de hemen buranın kuzeyinde. İnşallah burası mükemmel bir destinasyon ve birbiriyle bitişik alanlar hemen hemen neredeyse bir mahalle şeklinde. Yine Tarihi Kentler Birliği'ne teşekkür ediyoruz. Bu konuda da bize bir ödül vermişlerdi. Teşekkürler. Bu motivasyonumuzu arttırmakta bu tür ödüller. Burası Yedi Güzel Adam Edebiyat Müzesi. Kahramanmaraş sanat ve edebiyatta çok önemli. Tabii biz aynı zamanda da UNESCO'nun Edebiyat Şehirleri, Yaratıcı Şehirler listesine girmeye çalışıyoruz. Edebiyat, şiir, sanat alanında. Bununla ilgili de bir altlık oluşturma gayreti içindeyiz. Tabii böyle direkt buralara girme imkanı yok. İşte bu alanda da yeni müzeler, restorasyonlar. Bu binanın eski hali. Hemen yaptığımız restorasyon da yeni hali. Tarihten kesitler. Yaklaşık 200 yıl önce yapılmış binalar. İnşallah 2 ay içinde müze montajı da tamamlanacak. Bu alanda Türkiye'mizin en iyi örneklerinden bir tanesi olacak. Edebiyat Sanat Müzesi olarak burası.
Tabii hemen buradan gördüğümüz gibi etrafı buranın çok güçlü bir bitki örtüsü var burada. Mükemmel bir alanda. Hemen yanında aslında Metin Hocam şu an kışla binası olarak kullanılan daha büyük bir bina var. O da aynı dönemde yapılmış. Aslında bura geçmişte bir kampüs. Bir binanın bir tanesi yıkılmış, yok olmuş. Bu iki bina bizde. Diğer iki binada şu an Tugay binasının içinde. O binaların da kurtarılması için şu an çalışmalarımız devam ediyor. Protokolde yaptık inşallah. Onların da restorasyonuna başlıyoruz. Onun resimlerini arkadaşlarımız koymamış buraya. Bir basit onarım yapacağız ama hedefimiz o binaları da bu kampüse dahil etmek, yerleşkeye. Tabi buradaki bitki örtüsü de çok güzel olunca edebiyat bahçesi, kültür, edebiyat hem binalar hem bahçeleriyle beraber burası mükemmel bir müze olacak inşallah. Ya diğer binalar da bu yerleşkeye kattığımızda burası herhalde Türkiye'de, dünyada en iyi örneklerinden bir tanesi olacağı inancındayım.
İnkar başlayalım, araştıralım.
Bu da müze kısmından görüntüler. İnşallah 2 ay içinde burayı tümüyle bitiriyoruz. Kapalı çarşılarımız 16. yüzyıldan kalma. Tabi buralarda da çok büyük emek verdik. Hem benden önceki belediye başkanımız da sağ olsun bir çalışma başlatmıştı o bölgede. Biz de bunları hızlı bir şekilde devam ettirdik. Bölge. Bu kapalı çarşılarımız da yine o Demirciler Çarşısı ve dünkü açılışını yaptığımız binalarla aynı bölgenin içinde. Bu çalışmalarımız devam etmekte. Yine aynı bölgede sokak sağlıklaştırma çalışmaları parça parça bunlara yapmaktayız. Burası Ulu Cami bölgesinde bu cepheleri iyileştirdik. Çünkü burası Ulu Cami'nin tam aynası olacak şekilde olan bir bölgeydi. İnşallah bu çalışmalarımız bu resimde gördüğümüz şekilde bu mahallelerimizde devam ediyor. Burayı gördüğümüz binalar, burada 3 binamız var. Burayı inşallah bu yine destinasyon içinde bu mahallede, burası bu bölgede. Burayı da butik otel yapıyoruz inşallah. Bunlar da projeleri bitti. Yakında bunların da restorasyonuna başlıyoruz. Maraş'ın aslında en büyük zenginliği bunlar. Tabii daha önce bakım onarım görülmediği için çökme aşamasında.
Şey var. Sinan mıydı? Şey,
Yine Fevzi Paşa Mahallesi'nde.
Kapalı çarşılarımızın iki aksı kaldı. Yalçın Bey'imiz, genel müdürümüzle bir anlaşma yapmıştık aslında. Projeleri bitirdik, kuruldan geçirdik, teslim ettik ama tam bu yeni döneme sistem değişti. Valla Yalçın abiden bekliyoruz bu sözünü Kahramanmaraş'a.
İnşallah devam eder. Devam eder yani.
İnşallah bunun en kısa zamanda ihale edilmesini.
Öncelikli bir proje.
Evet, çünkü buralar tehdit altında, yıkılmak üzere. Hem de bunlar da yapıldığında burada çok güçlü bir bölge olacak. Kalemizde Kültür Bakanlığımız, Röleveler Genel Müdürlüğü'nün çalışmaları hızla devam etmekte. Biz de oranın peyzajını yapıyoruz. İnşallah beraberce orayı da tamamlayacağız. Germenika tabii bu çok önemli. Burası Roma döneminden kalma bu mozaikler. İnşallah bugün arkadaşlarımız sizlere gezdirirler. Tabii burada yeterince kazı çalışması yapılamadı. Dün de müdür beyle de konuştuk. 1500 dönüm bir alan üzerinde bir mahalle var. Üzerinde konutlar var. Bundan dolayı sıkıntı olmakta. Kamulaştırmasında çok büyük ödeneklere ihtiyaç var. Sağ olsun Kültür Bakanlığımız bu konuda bir kamulaştırma ödeneği ayırdı ama tabii o da yetersiz. Tam anlamıyla kamulaştırma olmadı. Şimdi inşallah burada imar transferiyle bu bölgedeki bazı parsellerdeki imar haklarını başka yerde takas yaparak burada kamulaştırmayı parayla değil de bu şekilde çözmeye çalışacağız. Bununla ilgili de yoğun bir gayret gösteriyoruz. Mükemmel bu eserler. Bizans İmparatoru Leon'un doğduğu şehir Kahramanmaraş. Eshab-ül Kehf. Burası da evet, bura aslında en önemli yer görülmesi gereken. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de bahsedilen yer, tarif edilen yerin bura olduğu bilim adamları tarafından da ispatlanmış. Hem güneşin doğuşu hem de burada o yedi mübarek, yedi uyurlar. Onların isimleri babadan oğula yaşatılmış burada. Şu an çocuklarda onların isimleri var ve şehrin altında da Afşin ilçemizde burası. Şehrin altında o dönemden kalma çok büyük eserler var. Yani kazıldığı zaman şehrin altında da buranın olduğuna işaret eden yerleşim yerinin hemen burası yukarısına yakın, yani böyle yürüme mesafesinde tasvir edilen yerin bura olduğunu bilim adamları da ispatladılar aslında. Biz de bunun ulaşım, yol işlerini yapıyoruz buranın. UNESCO'nun geçici listesinde.
Tabii Vakıflar Bölge Müdürlüğümüzün yaptığı projeler var. Ulu Cami başta olmak üzere tüm camilerimizi Vakıflar Genel Müdürlüğü kendine ait camilerin hepsini restore etti. Çevre düzenlerini de biz yapıyoruz beraberce. Hamdolsun. Bunlar da geçmişimizin bize en büyük emanetleriydi. Bunları da büyük oranda tamamlamış durumdayız. Yani bunlar son 15 yılda restore edilen eserler arkadaşlar. Müze Müdürlüğümüz kazı çalışmaları şu an devam etmekte. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde, 12 Şubat'ta, Elbistan'da. Tabi Direkli Mağarası Paleolitik dönemden kalma bir yaşam alanı. Şu anda çok enteresan kazılar yapıldıkça bilgilerle karşılaşılmakta burada. Pazarcık'taki de milattan önceye 7000 lira kadar dayanmakta. Yani burası bizim az önce konuşurken dünyanın en eski yerleşim yerlerinden bir tanesi sözümüzün ispatı. Bu kazılar da yine aynı şekilde mozaikler, kazılar devam etmekte. Evet. Değerli arkadaşlar, biz Büyükşehir Belediyesi olarak tarihin bize emanet etmiş olduğu bu zenginlikleri ayağa kaldırmak, gelecek nesillere teslim etmek için tüm imkanlarımızı seferber etmiş durumdayız. Sağ olsun Tarihi Kentler Birliği bize yardımlarından dolayı Metin hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Ekibine, arkadaşlara, kurulumuza, Kültür Bakanlığımıza yoğun bir şekilde bizim bu zenginliğimiz artık gün yüzüne çıktı. O üzerindeki külleri artık üfledik. Kahramanmaraş'ta çok muhteşem eserler ortaya çıkmaya başladı. İnşallah önümüzdeki 1-2 yıl içinde yaptığımız çalışmalar tamamlandığında Kahramanmaraş dünyada söz edilen bir şehir haline geleceği inancındayız. Ben yeniden sizlere hoş geldiniz diyorum. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Biz de Dulkadiroğlu Belediyesi olarak bu toplantının da önemli konularından bir tanesi somut ve somut olmayan değerlerimizi, mirasımızı koruma adına yapmış olduğumuz çalışmalarla ilgili bir sunumu sizlerle inşallah paylaşacağız.
Bizim Dulkadiroğlu ilçemiz Kahramanmaraş'ımızın eski mahallelerinin bulunduğu bir bölge. Burada hem kültür, arkeolojik sit ve hem de kentsel sit alanlarımız mevcut. Az önce Büyükşehir Belediye Başkanımızın da bahsettiği gibi 3 mahallemizi kapsayan yaklaşık 141 hektar alanda Germenikya Antik Kenti mozaikleriyle ilgili buluntular ve kazı çalışmaları İl Kültür Müdürlüğümüzün kontrolünde devam etmekte. Bunun dışında yaklaşık 10 hektar alanda da kentsel sit alanlarımız mevcut. Bu kentsel sit alanlarımızda birinci ve ikinci grup tescilli binalarımız var. Üçüncü derece arkeolojik sit alanı içerisinde 29 tane birinci derecelik arkeolojik sit alanı bulunmaktadır. Bu Germenikya Antik Kenti ile alakalı. Şimdi bu Germenikya Antik Kenti aslında bir yöntem değişikliğine ihtiyacı olan bir alan. Biz burayla yaklaşık 20 yıldır uğraşmaktayız fakat hala çok başarılı olduğumuz kanaatinde değiliz. Bununla ilgili Büyükşehir Belediye Başkanımızla da yapmış olduğumuz istişareler neticesinde burada bir farklı yönteme gitmemiz gerekir diye düşünüyoruz. Çünkü bu alan çok çok geniş bir alan. Yaklaşık 3900 bağımsız konut burada var. Yani buranın kamulaştırmasına ödenek bulmak çok gerçekçi değil. Farklı bir yöntemle burayı değerlendirmek daha doğru olur diye düşünüyoruz. Buraların üzerinde %95 oranında da yapılaşma var. Yani %95 yapılaşma olan bir yerde bu mozaiklerle ilgili kalıntılar birazcık şüphe götürür. Yani vardır ama birçoğu da bunun üzerinde yapı olduğu için tahrip olmuştur. Yaklaşık 30 yıldır burada yapılaşma söz konusu. Ada bazında tekrar yeniden bir sondajlama, yeniden değerlendirme yapılarak eğer hakikaten kayda değer mozaiklerimiz varsa bu adanın komple kamulaştırılması, yoksa çeşitli imar uygulamalarıyla buraların kendiliğinden dönüşümünü sağlayacak bir projenin bence daha gerçekçi olduğuna inanıyorum. Bu şekilde daha kısa zamanda büyük mesafe alacağımızı düşünüyorum. Bizim kentsel sit alanlarında kentsel yenileme planlarımızı da yaptık. Bizim bu kentsel sit alanlarımızda da kültürler arası iletişimin ve etkileşimin yoğun biçimde yaşandığı, günümüzde de toplumsal kalkınmanın kültürel kalkınmadan geçtiğini görmekteyiz.
Sahip olduğumuz sanatsal, kültürel ve tarihi birikim, tarihi birikimi geçmişten günümüze taşıma, zenginleştirerek, tanıtarak geleceğe aktarma, daha da önemlisi kendi insanımız yanında dış dünyaya da tanıtmak bizim için son derece önemlidir. Somut ve somut olmayan kültürel varlıkların birbiriyle etkileşim içinde olduğunu ve aynı derecede önem taşıdığını göz ardı etmeden akılla üretilene de saygı duyan bir anlayışla gerçekleştirdiğimiz ve halen yürüttüğümüz, inşaatları devam eden projelerimizi sizlere sunmak istiyoruz. Tematik Mutfak Müzemiz, Dulkadiroğlu Belediyesi olarak Kahramanmaraş İl Turizm Stratejisi ve Eylem Planı 2012-2015'te yer alan Mutfak Müzesi hedefine katkı sağlamak amacıyla Kahramanmaraş Tematik Mutfak Müzesi ve kültürel mirasımız olan zahire geleneğinin yaşatılması amacıyla Doğaka'yla birlikte işbirliği içerisinde gerçekleştirdiğimiz bir proje. Bu mutfak müzemiz zahire kültürüyle ilgili somut unsurların sergilemenin yanında yöresel mutfak kültürünü de ilgili eğitim kurumlarıyla işbirliği içerisinde çeşitli kurslar organize ederek sonraki nesillere aktarma adına çalışmalar yapmaktayız. Müzemiz bizim de beklemediğimiz derecede yoğun bir ziyaretçi trafiğine sahiptir. Eski hali hakikaten çok zor durumda bir binaydı burası. Fakat restorasyondan sonra da Kahramanmaraş'ımızın en önemli turizm unsurlarından bir tanesi haline geldi. Bu mutfak müzemizin avlusunda da çeşitli kültürel etkinlikler yapacak bir mekan olarak da kullanmaktayız. Bu çeşme etrafında misafirlerimizi ağırlanmakta. Çok çeşitli kültürel söyleşiler burada yapılabilmekte. Müze içerisinde mutfak, zahirelik, gelin odası, yemek odası tasvir edilmiş ve bir aile toplantısını anlatan unsurlara yer verilmiş. Gelen ziyaretçiler üzerinde yöre kimliğiyle ilgili fikir verecek, canlandıracak ve geçmişteki değerleri yad edecek kişisel bir etki oluşturma amacını güttük. Somut olmayan Kültürel Varlıklar Müzesi. Burası da yeni faaliyete geçirdiğimiz bir mekan.
Geç Osmanlı döneminin sivil mimari örneklerinden bir tanesidir. Yöremizde kaybolmaya yüz tutmuş, somut olmayan tüm kültür varlıklarının korunması, yaşatılması hedefimizdir. Bu projemiz de diğer projelerimizde olduğu gibi tarihi doku içinde bir çıkmaz sokakta gerçekleştirilmiştir. Bu sokağın restorasyon ve cephe iyileştirme projeleri belediyemiz tarafından hazırlatılmış olup Gaziantep Bölge Koruma Kurulu tarafından onaylanmıştır. İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile de yapmış olduğumuz protokol neticesinde bu yaz okullar biter bitmez yaklaşık 5000 öğrencimizi bu müzeyi gösterme adına bir organizasyon yaptık ve 5000 öğrencimiz bu müzeyi görmüş oldu. Bunun içerisindeki unsurlar masal ve hikayelerin anlatıldığı bir salon. Bu masal ve hikaye sadece küçüklere değil, büyüklere de anlatılacak çok şey var. Bunun örneklerini bu mekanda anlatmaktayız. Burada geleneksel çocuk oyunlarının yapıldığı bir atölye, çocuk oyun aletlerinin yapıldığı bir atölye. Geçmişte çocukluğumuzda da biz kendi oyuncaklarımızı kendimiz yapardık. Ama şu anda gençlerimiz bu kendi oyuncaklarını yapmayla ilgili herhangi bir mekana, bilgiye dahi sahip değiller. Oyuncağı satın alıp kullanmaktalar. Burada kendi oyuncaklarını yapacakları bir onların yaratıcılık dağarcığını yükseltecek bir mekan oluşturduk. Aynı zamanda burada bir gölge oyunu salonumuzda var. Burada da bu gölge oyunununla ilgili örnekleri vatandaşlarımıza paylaşmaktayız. Yine konağımızın bahçesinde ortasında uzun bir selvi ağacının bulunduğu bir kış bahçesinde halk aşıklarımız için mekan olarak düzenledik ve burada da halk aşıklarımızın kullanımına açtık burayı. Bunun dışında bu somut olmayan değerler müzemizin içerisinde tam teşekküllü bir ses stüdyomuz var. Ve biz bu ses stüdyosundan da amacımız Maraş'ımıza, bölgemize ait ağıt, deyiş, şiir, hikaye, masal ne varsa burada bunları kayıt altına alıp bir örneğini muhafaza etmek ve gelen ziyaretçilerimizle bu sesleri paylaşmak. Somut olmayan kültürel mirası destekleyen kitapların çıkarılmasına da öncülük etmekteyiz. Halk şairlerine ait şiirleri kitap haline getirip bunların basımını yapıyoruz.
Bizim bu kitaplarla ilgili yapmış olduğumuz çalışmalardan bir tanesi de önemsediğimiz ve bu konuda da az yapılan bir çalışma olduğunu düşünüyoruz. Halk takvimi ve meteoroloji ile ilgili derleme yapıp bunu bir kitap haline getirdik. Bu eser aslında ülkemiz için bu alanda yapılmış ilk eser de diyebiliriz. Yani malum geçmişte çeşitli takvimler kullanılmakta, saatler kullanılmakta, meteoroloji ile ilgili de. Biz bunları bir kitap halinde derleyerek bu geçmişte kullanılan bu zaman ve mevsim ölçüm mekanizmalarını bu kitabın içerisinde derlemiş olduk. Bu da galiba ülkemizde ilk olan bir eser. Sadece bu amaca yönelik. Geleneksel Kahramanmaraş konutlarının mimari süsleme özellikleri. Kahramanmaraş'ta geleneksel anlamda mimari süsleme ve uygulamaların gün yüzüne çıkarılması, irdelenmesi, yorumlanması ve kayıt altına alınarak gelecek nesillere aktarılması amaçlanmaktadır. Sanat ve ihtiyaç kavramları iç içe girdiği günümüz mimarisinden gelenekselliğin geleceğe aktarılması hususunda kent dokusunun da korunarak yaşam alanları oluşturmasına dair araştırmalarımızı içermektedir. Mutfak Müzesi ve Somut Olmayan Kültürel Varlıklar Müzesi'nin ortak imar planı. Malum az önce Büyükşehir Belediye'mizin de bahsettiği gibi biz göreve geldiğimizde belli bir alana odaklandık ve aynı alanda hem biz hem Büyükşehir Belediye'miz çalışmalar yaptı ve bu Kurtuluş Müzesi'ndeki Mutfak Müzesi ve Somut Olmayan Değerler Müzesi ve dün açmış olduğumuz Üdürgücü Konağımız birbirlerine çok yakın alanlar ve aynı şekilde hemen bitişiğindeki Demirciler Çarşısı ve Kapalı Çarşı'da buraya bitişik bir alan, birbirlerini destekleyici özellikleri var. Kurtuluş Mahallesi'nde yer alan Mutfak Müzesi ve Somut Olmayan Kültürel Varlıklar Müzesi'ne ait ortak mekan oluşturmak üzere yapılan plan içerisinde kamulaştırma çalışmalarını başladık. Burada toplam 870 metrekare alan büyüklüğünde kültürel tesis alanımız şu anda mevcut. Somut olmayan kültürel varlıkların projesi ve sokak iyileştirme projesi bizim somut olmayan değerler müzemizin içerisine bir çıkmaz sokaktan gidilmekte ve bu çıkmaz sokağın da cephe iyileştirmesinin yapılması ile ilgili bir çalışma yaptık.